Emek Eğitim YouTube kanalına hoş geldiniz. Videolarımı beğeniyorsanız like yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Biz bugün çocuklar için boşanma öncesi, boşanma süreci ve boşandıktan sonra nasıl bir şekilde sağlıklı bir yol haritası izleyebiliriz? Uzman psikolog Aslı Çelikler'le bunu konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ediyorum davetiniz için asıl ben.
Yani o kadar değerli, o kadar önemli bir konu ki. Şimdi öncesinde size hemen şu soruyu soracağım. Boşanma kendi başına travmatik bir olay mıdır çocuk için? Anne ve babadan birisiyle bir şekilde ayrılması. Yoksa bizim ebeveyn olarak süreçte yanlış yürüttüğümüz şeylerden dolayı mı travmatik bir şey olur? Öncesi, süreci ve sonrasını buyurun sizi dinliyoruz.
Şöyle açıklayabiliriz. Boşanma tek başına yekpare travma diyebileceğimiz bir şey değildir. Ama bunu travma haline getirebilecek bir takım etmenler tabii ki de var.
Hı.
Şayet söylediğiniz gibi süreci doğru yönetemezsek, boşanmayı tek başına baktığımızda bir yaşam olayı. Gerçekten önemli bir yaşam olayı olarak, çocuğun hayatında ciddi bir değişiklik olarak ele alabiliriz.
Hı hı.
Fakat bunu travma haline getiren etmenler daha başka. Esas boşanmanın kendisinden sonra başlayan süreçler oluyor çoğunlukla. Bunlardan en önemli ikisini belirtmek gerekirse annenin babayı, babanın anneyi kötüleyici bir takım yorumları, söylemleri, çocuğun gözünde babayı değersiz ya da anneyi değersiz kılmak için bir çaba.
Hı hı.
Bu çocuğa ciddi zarar verir ve olayı gerçekten travmatik hale ancak bu getirebilir.
Hı hı.
Diğer bir etmen de şu, ebeveynler sadece karı kocalık ilişkilerini sonlandırdığını, anne babalık ilişkilerinin hiçbir zaman sonlanamayacağını idrak ediyor olmalılar.
Hı hı.
Bu ikisi birbirine çok karıştığında, karı kocalık sonlandığında sanki ebeveynlik de sonlanıyormuş gibi bir algı olabiliyor ve oradaki yetişkin iletişimini çocuk üzerinden bu sefer sürdürmeye başlayabiliyorlar. Yani çocuğu bir messenger aracı olarak kullanıyor olmak keza yine olayı travmatize edebilecek şeylerden bir tanesi. Örnek vermek gerekirse şöyle. Annenin çocuk üzerinden babaya bir mesaj göndermesi.
Hı.
İşte babana söyle, senin işte okulunun taksidi ödenecek, onu bir ödesin gibi. Ya da işte annene söyle, şunu şunu şöyle yapmasın, sana şuradan almasın ayakkabıyı, şuradan alsın falan gibi.
Bunlar ne kadar gerçekçi örnekler, ne kadar duyduğumuz aşina konular.
Aynen öyle maalesef. Dolayısıyla çocuk bir messenger aracı değil. Yetişkinler çocukla ilgili konuların iletişimini kendileri sürdürmek durumundalar. Bunun bir yolunu bulabilirler, bir formülünü. Yani ya mesajla, ya maille, ya telefonda, hani ama mutlaka ebeveynlik namına çocuğu ilgilendiren eğitim, sağlık, çocuğun sosyal hayatı gibi konularda iletişim sürmek mecburiyetinde. Bunun aracı çocuk olmamalı.
Şu anda biz boşanma öncesi dönemi konuşuyoruz. Şimdi bunları yapmayalım. Çocuğu bir mesaj aracı olarak koymayalım.
Hem öncesinde hem sonrasında esasında.
Hem sonrasında. Peki boşanma sürecine biraz gelirsek. Çocuğun velayeti kimde kalacak? Kimde kalsa daha sağlıklı olur? Benim hemen aklıma böyle her çocuk hangi yaşta olursa olsun sanki annesinin yanında daha iyi olacakmış hissine kapılıyorum ama siz çocuklarla çok çalışıyorsunuz. Sizin yorumunuz nedir? Ve bu velayet olaylarında bu tartışmalara ne yapsak da aklı selim bir şekilde yaklaşsak?
Hı hı. Genelde zaten yasanın dayanağı da ebeveynlerden anneyle beraber kalmasını daha yüksek oranda salık veriyor. Şayet annenin hayatında majör bir problem yoksa, yani görmesi gereken bir sağlık tedavisi ya da psikiyatrik bir tedavi yoksa, annenin yaşamını ciddi ölçüde majör şekilde etkileyen kötü bir alışkanlığı yoksa, alkol, uyuşturucu gibi. Dolayısıyla buralarda evet anneyle beraber kalmasını, babayla da belli bir aralıkta görüşmeyi yasal çerçeve sağlıyor. Ama bu yasal çerçevenin dışına çıkıp inisiyatif kullanarak ebeveynler kendi aralarında bir iletişim sürdürüp çocukla görüşme sıklığını yasanın belirlediği çerçevenin dışında daha sık da yapabilirler.
Hı hı.
Bunlar değişebiliyor. Nasıl ayrılık yaşandığına göre dinamikler çok farklı olabiliyor. Bazı ebeveynler sadece evleri ayırıyorlar ve hemen hemen her gün babanın çocuğu görmesi için bir olanak sağlıyorlar.
Hı hı.
Baba mutlaka her gün uğruyor. Bazen uyku saatlerini baba yaptırıyor. Akşam mutlaka o eve gelip sonra kendi evine geçebiliyor gibi.
Hı.
Bazı ebeveynler ise hiç ama hiç bir araya gelmemeyi tercih edebiliyorlar.
Tercih ediyor. Hı hı.
Çok uca kayan örnekler olabiliyor. Burada hani daha ziyade dengeyi bulabilsek, çocuğu alakadar eden özel ve önemli günlerde evet annem babam bu çerçevenin içinde hala bir araya gelebiliyorlar.
Hı.
Düşman değiller.
Hı.
Zira bunun önemli olmasının dayanağı çocuğun böyle iki parçası var gibi düşünebiliriz. Bir yarısı annesi, bir yarısı babası. Dolayısıyla bu iki parça optimum bir alanda, özel zamanlarda çocuk için, o çocuk için değerli anlarda bir araya gelebiliyorsa, bu iki parça birbirine düşman değilse, birbirinden nefret etmiyorsa, aynı kareye girmek namına, girmemek namına bir sürü çaba sarf etmiyorsa çocuk için en azından evet benim için doğum günümde bir aradalar.
Hı hı.
Mezuniyetime geliyorlar. Annem de burada, babam da burada.
Aslında velayetin kimde olduğunda bir önemi yok değil mi?
Yok tabii ki.
Anne babaya veriyor, baba anneye veriyor. Bu fark etmez. Sadece hala o ortaklığı, o var olan çocuğun belki bir aile değilsin artık ama sen anne olarak çocuğun anne olarak hep yanındasın. Baba olarak da baba rolündesin ve gerektiğinde özel günlerde de bir araya gelebilecek cesareti ve medeniyeti göstermek de çok kıymetli. Anlattıklarınızdan bunu anlıyorum.
Kesinlikle öyle. Yani ebeveynlerin şunu aklında tutmasını isterim. Çok büyük kırgınlıklarla, kızgınlıklarla da ayrılmış olabilirler.
Hı
Ama en nihayetinde bunlar geçici duygular. Yani bütün bu belki öfkemiz, hırsımız eski eşimize olan Günün sonunda geçecek şeyler.
hı.
Günün sonunda herkes kendi hayatına bakacak bir noktada, yeni partnerleri olacak vesaire. Ama işte o süreçte sırf bu eski eşe duyulan kırgınlıkla, kızgınlıkla atılan adımlar, çocuğun üzerinden aslında o eski eşi zorlayacak, zor durumda bırakacak, üzecek, yıpratacak hamleler aslında sadece çocuğa zarar vermiş olacak.
Hı hı. Hı.
Bizler yetişkiniz. Günün sonunda bir şekilde bu hırslarımızı, olumsuz duygularımızı geride bırakıyor olacağız.
Hı hı.
Ama o aşamada çocuğun gördüğü zarar baki kalabilir.
Hı hı.
Gerçek anlamda psikolojik bazı marazlar doğabilir çocuğun üstüne.
Doğabilir.
Bunu lütfen aklında tutsun anne babalar.
Hı hı. Aslı Hanım, size son bir soru soracağım. Bu biliyorum ki yani oturup bunun üzerine bir saat konuşabiliriz. Genel olarak boşanma süreci, sağlıklı ayrılık ve çocuklara bunu anlatma, çocuk psikolojisine uygun davranma bu süreçte. Hiçbirimiz bu işin profesyoneli değiliz ve anne baba olmanın bir okulu yok. Hani bunu biliyoruz ama ben tekrardan şu hala evliyiz ama boşanma kararı aldık ve çocuklarımız var.
Hı hı.
Oraya bir geri dönüp şunu soracağım.
Hı hı.
Ne yapsak da çocuğa bunu açıklarken şu hataya düşmeyin dediğiniz bir şey var mı? Çünkü şu anda boşanma arifesinde olan ya da çok taze boşanmış ama bu süreci nasıl yöneteceğini bilmeyen ailelere yönelik bir mesaj versek.
Hı hı. Burada önemsediğimiz ve ebeveynlere bu kararı açıklarken altını çizmelerini istediğimiz bazı noktalar var.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi, bu karar ortak alınmış bir karar olmasa bile, yani belki eşinizin isteğiyle atılan bir adım olabilir, siz hiç istememiş olabilirsiniz. Yine de çocuklara bunun ortak bir karar olduğu, anne baba olarak, yetişkin iki insan olarak beraber düşünüp ailemiz için en doğru kararın bu olacağına inanıyoruz diyerek ortak alınmış bir karar olduğu hissettirilmeli. Baban öyle istedi, babam böyle yanlışlar yaptığı için biz boşanıyoruz gibi ya da işte annem beni istemiyor artık gibi cümlelerden kaçınmak.
Hı hı.
Ortak bir kararla yetişkin olarak iki yetişkinin düşünüp taşınıp ellerinden gelen bunu düzeltmek için çabayı da gösterip ama yeterli gelmediği için ailemizin huzuru ve mutluluğu adına da en doğru kararın bu olacağına inanıyoruz. Böyle bir karar verdik şeklinde açıklamaları daha sağlıklı. 2. Çocuklar özellikle küçük yaştaysa pek çok şeyi kendileri üzerine alınabiliyorlar.
Hı hı.
Yani kendilerinden kaynaklanmış şeyler olduklarını düşünebiliyorlar.
Bir de o var değil mi? Bu benim yüzümden oldu. Beni artık yeteri kadar sevmiyorlardı mı bu kararı aldılar veya ben ne yaptım da annem babam ayrılıyor.
Evet. Evet, ben yaramaz bir çocuk oldum. Ben yaramazlık yaptım. Annemi üzdüm, işte babamı üzdüm.
Hı.
O yüzden babam evden gidiyor falan gibi üstlerine alınmaya meyilli olabiliyorlar.
Hı.
Dolayısıyla bunun önünü kesmek de önemli. Bu tamamen yetişkinlerle ilgili bir şey, bu karı kocalarla ilgili bir şey. Bunun seninle ya da bunun sizinle hiçbir alakası yok. Bu yetişkinlerle ilgili. Bunun da altını çizmek son derece önemli. İki temel noktayı, en önemli iki temel noktayı bu şekilde belirtebiliriz.
Evet.
Son dedim ama bir son daha ekliyorum. Ufacık bir virgül koyup ve diyorum ki boşanma kararı alamıyorum ama mutsuzum. Çünkü çocuk olduğu için eşimi boşayamam. Bu sağlıklı bir karar mıdır? Veya zırt pırt çıkıyorum ortaya, ben boşanacağım, ben gidiyorum, evden ayrılıyorum, çocuk bakıyor, ha ayrıldılar, ha ayrılacaklar.
Aynen.
İleride bunlar nasıl tahribatlar yaratıyor?
Çocuk için ayrılma kararı alamıyorum. Çok genel geçer, çok sık karşılaştığımız bir şey. Belki özellikle önceki jenerasyonlarda da diyebiliriz bunu ağırlıkla ama hala geçerliliğini koruyor. Ben orada ebeveynlere o zaman şunu soruyorum. Çocuğunuz her gün bir evlilik sahnesi izliyor ve izlediği sahne nasıl bir sahne? Bu sahnede birbirine dikkat veren, değer veren, sevgi veren figürler var mı? Onun izlediği şey çünkü onun normali olacak. İleride buna benzer bir çerçevede bir şey kurabilecek, bir aile kurabilecek. Ona izletmek istediğiniz ilişkiler böyledir. Kadınlar şöyle yapar, erkekler böyledir, erkekler böyle yapar demesini istediğiniz, içselleştirmesini beklediğiniz davranışlar ve model, evlilik modeli, aile modeli bu mu? Bunu izlesin istiyor musunuz her gün? Esasında soru bu. Dolayısıyla çocuk için evlilik yürütüyorum ama içinde çatışma var, birbirimize değer vermiyoruz, her gün huzursuzluk var ve çocuk her gün bu evin içerisinde. Bu çocuğa gerçekten faydalı mı? Burada bir kâr zarar dengesi de gerçekten gözetmek gerekiyor. Mutsuz bir anneyi görüyor, mutsuz bir babayı görüyor. Öfke var evin içinde, çatışma var evin içinde. Bunun çocuğa bir faydası olduğunu söyleyemeyiz.
Mümkün değil. Peki bavulu alıyorum, zırt pırt gidiyorum. Bu çocuğun ilerleyen hayatında böyle güzel ilişkiler kurmasını bekleyebilir miyiz? Gördüğü tablo buyken.
Yani çok keskin ifadeler kullanmak tabii ki genelde doğru değil. Yani çocuk bunu gördüyse ileride de eyvah ilişkileri çok kötü olacak demek değil. Tersi de olabilir. Buradan bir şey öğrenmiş olabilir. Buradan gördüğü işte tahribatla benim kuracağım aile ya da benim kuracağım ilişki böyle olmamalı da diyebilir.
Ders de çıkarabilir.
Tabii ki de ve fakat çocuğa sürekli bir stres yaratıyorsunuz, yaşatıyorsunuz. Eyvah annem aldı valizi gitti ya da biz beraber anneannemin evine döndük. Ya da babam yok oldu, 3 gün gelmedi, 5 gün kızgındı. 6. gün hiçbir şey olmamış gibi baba eve geri dönüyor. Öyle böyle evlilik sürüyor. Burada sürekli olarak çocuğu strese maruz bırakıyorsunuz esasında. Evet dönüyor ama bir daha olabilir. Her an yeniden ne zaman gidecek babam? Her an sesler yine yükselecek mi? Çocuk sürekli bir sinir sistemi tetikte bir halde bekliyor. Dolayısıyla bu kadar sık sinir sistemine stres hormonlarının salgılanması da gerek ruhsal gerekse fiziksel hastalıkların da önünü açan şey tabii ki.
Bu konuştuklarımızdan en çok hangi vakayla rastlaşıyorsunuz?
En sık çatışmalı boşanmalar. Bu çatışmalı boşanmalarda dediğim gibi çocuğun karşı taraftaki ebeveyni zorlamak namına gerek maddi zorluk çıkarmak, gerekse manevi zorluk çıkarmak namına aslında farkında olmayarak, yani kişi farkında da olmuyor. Evet, ben bunları eski eşimi zorlamak için yapıyorum gibi bir bilincin yüzeyinde olmayabiliyor. Çok arkaik duygular olabiliyor bu kırgınlıklardan, kızgınlıklardan kaynaklanan. Ama çocuğa günün sonunda bir faydası yok. Yeniden stres, yeniden stres aslında. Halbuki biz boşanma kararını neden verdik? Bu şekilde mutsuz olduğumuz için verdik. Ayrılırsak daha mutlu, daha huzurlu, ailemiz için bunun daha iyi bir karar olacağına inandığımızı söylemiştik ayrılık kararını verirken, çocuğumuza anlatırken. Ama aslında şimdi bakın ayrılık gerçekleşti. Hala stres var. Hala annem babama kızıyor. Hala babam annemi öflüyor, pöflüyor ararken ya da telefonda sesleri yükseliyor. O zaman işte stres aslında kesilmiş olmuyor. Hani bu ailemiz için verilmiş daha doğru bir karardı o zaman.
İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim davetiniz için tekrar.
Bugün konuğum uzman psikolog Aslı Çelikler Hanım'dı. Bize boşanma süreciyle ilgili öncesi, süreç ve sonrasında yapmamamız gerekenleri anlattı ve nasıl yaparsak çocuğun psikolojisi adına daha iyi oluru konuştuk. Dilerim bu aşamada değilsinizdir ama olmak da dünyanın sonu değil. Bu güzel söyleşiyi lütfen beğendiyseniz like yapın ve Aslı Hanım'ı bırakmayacağız. Bu sefer daha değişik bir konuyu konuşacağız ikinci sette. Görüşmek dileğiyle.